Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağmur, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tabağıma bakar mısınız? Tabağımın tatlılığı deyip susuyorum. Ayıcığım yatıyor arkadaşlar sushi tabağımın içinde. Bugün sizlerle beraber benim hayatım ya, aşkım yani. Bugün sizlerle beraber sushi eşliğinde çok önemli, çok fazla sorduğunuz, merak ettiğiniz sorulara cevaplayacağım. Yani sushi mukbang yapacağız. Aynı zamanda da çok fazla bana sorular geliyor arkadaşlar. Çok fazla soru soruyorsunuz. Çok fazla hala merak ettiğiniz durumlar, merak ettiğiniz şeyler var. Bunları bugün burada büyük ve kritik bir soru cevap olacak bence. Yapacağız. Tabii ki de dersime çalıştım geldim. Burada defterime sorularımı yazdım. Videoyu mutlaka sonuna kadar detaylıca izleyin arkadaşlar. Çünkü yarım yarım izlerseniz pek bir şey anlayamayabilirsiniz. Yani çünkü soruların bazıları bazıları ilişkili olabilir. Evet, tabii ki soru cevabımıza başlamadan önce sushi aşığım, onu söylemek istiyorum. Çok mutluyum şu an. O yüzden mutluluğuma mutluluk katmak istiyorsanız arkadaşlar mutlaka videoya başlamadan önce hype puanımızı veriyoruz. Önce videomuzu beğeniyoruz. Videoyu beğenip ardından yorum kısmına gelip yorum bırakmayı unutmayın. Sonrasında da yorum kısmına bir kaydır yaparsanız orada hype puanı bana verebiliyorsunuz. Hype puanı ne demek? Hype listesi var YouTube'da artık. Orada yeni kanalların keşfedilmesini sağlayan bir alan orası. O yüzden bana mutlaka mutlaka puan vermeyi, verdirtmeyi, başka kanallarınızdan da başka profillerinizden de bu puanı vermeyi unutmayın. Çok garibim, sesim borazan gibi çıkıyor olabilir. Şimdiden özür diliyorum. Önce tabii ki sushimizi bir yemeğe hazırlayalım mı? Soya sosumuzdan döküyorum. Şu tabak çok çabak. Tabak çok tatlı değil mi arkadaşlar? Acığıma da yedireceğim. Biraz wasabi alıyorum ve sushi'nin üstüne koyuyorum. İlk sorumuza başlıyoruz. Annenle küstün, şu an konuşuyor musun? Hala bu soru çok geliyor. Annenle görüşüyor musun? Annenle küstün mü? Arkadaşlar, wasabi yaktı biraz. Annemle tabii ki küs değilim arkadaşlar. Annemle aynı evdeyiz. O da şu an odasında zaten. Ayrıyeten annemle videolar da attım TikTok'a. Yani çok annemle video istiyordunuz. Onu da görmek istiyordunuz. Ve yakında size bir sürprizim olabilir. Yakında onu da bir konuk edebiliriz videolarımıza. Olamaz mı? Olabilir mi? O zaman yorumlarda büyük isteğinizi gösterin arkadaşlar. Filiz teyze gelsin, Filiz abla gelsin. Yavrularım, yavrularım diyordu biliyorsunuz ki. Gelsin annen de videolarda olsun diye isteklerinizi bırakın yorumlara. Bu ikiliyi çok özledik diye çok yorumlar geliyor zaten. TikTok'tan da çok güzel videolar paylaştım. Reels'e de attım. Aynen Instagram'a da attım. Oradan mutlaka bakın. YouTube Shorts'a da attım hatta. Hatta dün sushi yediğimiz bir video çektim annemle. Onu da yakında atarım. Bir diğer sorumuz. Arkadaşlar ben buna şok oldum. Gerçekten çok dikkatli izleyicilerimiz var. Gerçekten çok özenle izliyorsunuz, hatırlıyorsunuz. Yani bu kadar hafıza nereden geliyor? Bir zaman hipnoza gitmiştin Yağmur. Hipnoz videosu çekmiştim ben. Bir hipnoz yapan birine gitmiştim. <laughs> Ne deniyor? Bunun ismini özür dilerim unuttum ama. Hipnoza gitmiştin. R harfini görmüştü senin için. R harfi sanırım Yağmur ismindeki R'yi görmüş.
R harfi düşüş demekti. Düşüşle alakalı bir şeyler olacak demişti sana demiş. Ne kadar dikkatli izliyorsunuz ve ne kadar hafızanız güçlü, sizi kutluyorum gerçekten. Vallahi bilemiyorum artık hipnozla mı alakalı, evren enerjisi mi, Allah'ın bana nasip ettiği bir yol diyelim yani ne diyelim. Allah'ın bana çizdiği bir yol oldu bu düşüşler arkadaşlar. Dediğim gibi TikTok'ta da bir kısa bir özet geçmiştim. Düşüş prensesi oldum yani. Manevi anlamda düştüm, maddi anlamda düştüm. Bununla alakalı çok sorular var. Nasıl battın, neden bu kadar düştün, neden böyle yüksekten dibe vurdun? Maddi, manevi düştüm. Aynı zamanda somut anlamda balkondan da düştüm. Gerçekten bir düşüş prensesi, düşüşler ülkesi. Diğer bir sorumuz arkadaşlar, benim hala taşınmadığımı bilenler var. Yani taşındığımı bilmeyenler var, öyle diyeyim. Neden Zonguldak'a taşındın diye bir soru gelmiş. Bana çok yorumlar geliyordu. Sen Ankara değil misin? Aa, arabada bir geçsin kamyonet. Hemen bir suşimizden ağzımıza atalım çünkü tatsız konular geliyor. Benim bir moraller düşüyor yavaştan. Arkadaşlar beni gerçekten morallendirin. Yorumlarınız aşırı etkili çünkü bende. Yani benim üstümde moral vermede, bana motive sağlamada. Mahvettim ya sushi'yi, mahvettim. Bu arada Zonguldak'ta sushi restoranı yok. Sushici yok. Bu bir Yağmur için ne demek? Zulüm demek. <laughs> Yok, şaka yapıyorum. Burada yok Zonguldak'ta. Ereğli tarafı var. Ereğli'de varmış sanırım ama gitmedim. Bunu da Migros'tan aldım. Neden Zonguldak'a taşındın diye sorular geliyor. Neden Zonguldak'ı seçtiniz gibi sorular geliyor. Arkadaşlar annemin tarafı buralı. Yani benim anneannem Sinop taraflı diyeyim. Ama Zonguldak'ta yaşıyorlardı. Yani anneannem yaşamıyordu. Fakat annemin tarafı dediğim gibi. Daha çok hani annemin tanıdığı çevre, akraba diyeyim, biraz daha buradaydı. O yüzden o da burayı seçti. Biliyorsunuz ki ben ilk önce annemle beraber Zonguldak'a gelmedim. Ben hala Ankara'daydım. Annem burada 6 ay falan burada dururken ben 6 ay Ankara'da bir arkadaşımla kalıyordum. Şimdi o zaman asıl konulara geldik. Çok önemli yerler. Hayatımdaki kritik düşüş zamanlarını aslında şu an bir anlatacağım. Annem buradayken ben de Ankara'daydım. Çünkü Ankara'dan dönmek istemedim. Bir arkadaşımla beraber kalıyordum. Fakat arkadaşlar birinin yanında kalmak ne kadar sürebilir? Ne kadar rahat edebilirsin? Bir süre sonra tabii ki ben de buraya döndüm yani. Ve Ankara'daki o dönemimde, annemin buraya geldiği dönemde ben orada daha YouTube yapmıyordum. YouTube'u ben artık hani kesinlikle bıraktım falan dedim herhalde. Ama benim için artık olmayacak falan dedim. Hani kamera önü bir daha görünmek falan diye. Bütün motivasyonumu kaybettiğim zamanlardı. Bütün tükenmişlik, yani tükenmişlik sendromuydu resmen. Tükendiğim zamanlardı. Kendimi yiyip bitirdiğim, kendimden her gün bir bölüm daha eksilttiğim zamanlardı. Yanlış arkadaş seçimleri yaptığım zamanlardı. Yani size gerçekten arkadaşlar en çok şu konuda örnek olmak istiyorum burada. Arkadaş seçimlerinize çok dikkat edin.
Arkadaş bir yere kadar gerçekten bakın aile çok önemli. Aile her şeydir. Aile çok önemli. Birincidir. Arkadaşınızı hiçbir zaman ailenizin önüne koymayın. Ah arkadaşımla vakit geçireceğim, bugün dışarı çıkamadım arkadaşımla diye ağlamayın. Lütfen bunları yapmayın. İlk sorumuza dönelim. Sorudan biraz uzaklaştık ama aşamaları anlatıyorum. Neden Zonguldak? Dediğim gibi annem tarafı buralıydı. O yüzden burayı seçti. Hani en tanıdık bölge burasıdır diye. Buraya alışmam tabii ki de zor yani. Alışamadım arkadaşlar. Ankara başka, bura başka sonuçta. Tabii ki de buranın da güzellikleri var. Fakat denizi var, <laughs> sahili var. Fakat dediğim gibi yani ben Ankara ruhlu biriyim ya. Benim Ankara, Ankara, Ankara. Evren enerji, evren enerji, Ankara. Ve hayatım hakkında birçoğunuzun bilmediği işte bu kısımlar. Benim Ankara'da annemden ayrı 6 ay arkadaşımın yanında kaldığım zamanlarda ben YouTube yapmazken arkadaşlar butikte çalıştım. Bunları çok uzun süreli bir çalışma süreleri değil tabii ki. Denedim diyeyim çalışmayı. Çalıştım. 1-2 hafta falan oldu. 2 hafta falan diyeyim. Bir aya yakın veya tam hatırlayamıyorum. Butikte çalıştım. Çok güzel bir butikti. Çok daha güzel bir yerdeydi aslında. Ve ayrıyetten bir restoranda hani karşılamacı olur ya kapı girişinde. Orada çalıştım yani ve benim ilk çalışma tecrübemdi. Arkadaşlar bunları asla ve asla hani oh nasıl çalışırım dışarıda ben falan diye söylemiyorum. Bunları gururla söylüyorum. Çünkü benim hiç dışarıda çalışma gibi bir hayatım olmadı. Ben hep bildim bileli YouTube yaptım kendime. Çünkü ben kaçta? 16 yaşımda başladım dediğim gibi. 16 yaşında ne yapayım ben, çocuk işçi olamazdım. YouTube'a başladım. Allah da yollarımı açtı. Allah da yürü ya kulum dedi bana. Çok teşekkür ederim. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Çok şükrediyorum. Ve ben bugün geldiğim nokta için de gerçekten büyük şükrediyorum. Allah'ım beni yani gerçekten içime yeniden o motiveyi verdi ya. Yeniden o mutlulukla ben o kamerayı açıyorum. Bu heyecanla size konuşuyorum da daha ne isterim. Dediğim gibi öyle kısa süreli çalışma dönemlerim oldu. Fakat yapamadım arkadaşlar. Yani hem de annemden ayrıydım. Orada sabit bir evim tam olarak yoktu aslında. Diğer bir sorumuz, babanla görüşüyor musun? Baban nerede? Hani çünkü babamın gönderdiği kargoları açıyorum videosuna bu tarz çok yorum geldi. Hani babanla görüşüyor muydun sen, ne oldu falan filan. Babamla görüşüyorum arkadaşlar. Artık büyüdükçe insan olgunlaşıyor. Dediğim gibi kırgın olduğum noktaları bantladım. <laughs> Babamla görüşüyorum hani ama çok verimli görüşebiliyor muyum sürekli sürekli? Hayır. Ama tabii ki de yazıyorum, cevap veriyor. Ayrıca tabii ki babamın özel hayatı, ona da sonsuz saygı duyuyorum. O da evlendi arkadaşlar. Onun da şu an kendi bir ailesi var, ayrı bir ailesi var. Ayrı bir hayat mücadelesinde o da. Diğer bir sorumuz, gerçekten bu soru da uzun uzun konuşulacak bir soru diyebiliriz. Dediğim gibi arkadaşlar, arkadaş seçiminize çok dikkat edin. Arkadaşım arkadaşım, aman da arkadaşım benim arkadaşım deyip annenizin babanızın önüne geçirmeyin. Ailenizin önüne geçirmeyin. Size en güzel tavsiyem, burada bir örnek olacaksam ben bu YouTube'da bu konuda olayım. Bu konuyu şöyle açabilirim, arkadaş arkadaş seçimleri diyorum ya. Arkadaşlar ben biliyorsunuz ki hep annemle dolaşan, hep annemle gezen, annemin dibinden ayrılmayan biriydim. Annem de benim dibimden ayrılmazdı ve bunu isteyerek yapıyordum, bilerek yapıyordum. Hatta diyordum ki benim hiç arkadaşım olmasın, ben arkadaşımı istemiyorum. Hem de YouTube'da çünkü çok sert çalışıyordum, yani çok verimli çalışıyordum. Sürekli çalışıyorduk, videolar çekiyorduk falan filan. Benim beynimi başkasıyla yoracak yere bir yerim yoktu. O yüzden ben de diyordum ki sakın arkadaşım olmasın, zaten ben istemiyorum arkadaş falan, ne gerek var aman falan diyordum. Annem zaten bana tepe tepe yetiyordu.
Arkadaşlar ben gerçekten dünyadaki bütün şansımı annemde kullandım sanırım. Annem benim hem kankim hem arkadaşım hem sevgilim olabilir bile yani. <laughs> Çok iyi yani. İnanılmaz pozitif bir kadın. Sela okunuyor. Vallahi benim selam değildir inşallah. Annem şu an en büyük destekçim. Tabii ki de bir iki kişi daha var destekçim. Onlara da sonsuz teşekkürler. Zaten şu dönemde benim kötü dönemimde beni destekleyen insan sayısı dediğim gibi şu üç parmağı geçtiyse ya şöyle şu iki hatta ya iki bile diyebilirim. Tabii ki sizler de varsınız arkadaşlar. En büyük destekçim sizsiniz. Ben hani böyle yakından birazcık daha tanıdığım kişilerden destekçi diye sorduğunuz için söylüyorum. Yoksa size parmaklar yeter mi göstermeye? Buradan bir soruya daha bağlayacağım. Şöyle de bir soru gelmiş. Ünlü arkadaşlarım vardı, sosyal medyadan arkadaşlarım vardı. Onlar sana bu dönemde hiç destek olmadılar mı? Ki olsalardı çok daha hızlı atlatırdın bu dönemi. Ama olmadılarsa da silip at onları tabii ki de zaten demiş. Yani bu mecradaki arkadaşlarımın bana destek olup olmadığını sormuş. Kimse arayıp sormadı arkadaşlar. Kimsenin de bir desteği olmadı. Yani kimse ne oldu, ne yaptın Yağmur falan, ha nerelerdesin falan da bilmiyorum. Yani ben mi hatırlamıyorum. Yani yok ama kimsenin de böyle bir zorunluluğu yok tabii ki. Zaten biliyorsunuz ki benim de aşırı aşırı bir yakinen bir çevrem yoktu sosyal medyada böyle. Kimse ne maddi ne manevi bir destek oldu. Terapi alıyor musun? Senin yerinde olsam depresyondaydım. <laughs> Terapi alıyor muyum? Terapi almıyorum arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size. Ben psikiyatriye gittim. Özellikle bu düştüğümden, balkondan düştükten sonra psikiyatriye gittim. Çok gitmek istedim zaten. Gittim fakat verdiği ilaçlar bana iyi gelmedi. Yani beni tatmin etmedi. Bana etkili olmadı. Okey olmadı yani. Zaten biliyorsunuz ki devlet hastanesinde bir psikiyatriye gidince sizi 10 dakika anca dinliyor, anca dinlemiyor. Yani ne dinlediği belli değil, ne sorduğu belli değil. Siz ne kadar 10 dakikada kendinizi ifade edebilirsiniz. O sizi ne kadar anlayabilir yani. Fakiriz arkadaşlar, özele gidemedik. Şimdi asıl sorumuza geliyoruz. Asıl o kilit soru, asıl ana sorumuz. Nasıl battın, nasıl en yüksekten en dibe düştün, nasıl sıfıra düştün? Sesim gidiyor. Hayata karşı ben. Çok şükür ki şu an sushi yiyorum. Bugünüme şükür. Ah arkadaşlar ah. Her gün sushi yiyen kızdan ekmek parası çıkarmaya çalışan kıza dönmüştüm. Ama hiç sıkıntı değil. Ben bunları gerçekten yani övünerek de değil ama utanarak da değil yani. Bunları öyle söylüyorum size. Bu durum vaziyet budur çünkü niye yalan söyleyeyim ya. Allah'ın bildiğini kulağım saklayayım. Nasıl oldu bu olay? Dediğim gibi arkadaşlar izlenmelerim düştü yavaşça. Ve bu benim motivemi fullen kaybetmeme sebep oldu. Motive bulamıyordum. Artık video çekecek ilham bulamıyordum. İçerik bulamıyordum. Tükenmiştim ya, tükenmiştim. Ya biliyorsun ki çok fazla içerik çektik. Çok fazla düşünceler bulduk. Çok fazla fikirler yaptık. Biz annemle her hafta yani toplantı masası gibi oturur konuşurduk. Arkadaşlar bu videolar öyle eften püften çekilmiyor yani. Hadi kamerayı koyalım, haydi başlıyoruz falan değil. Bunun önceki aşaması var. Bak ben bu soruları mesela bir haftadır topluyorum. Bir haftadır da yazıyorum bu deftere. Detaylıca yazıyorum. Çünkü işime emek gösteriyorum. Çünkü işime önem veriyorum. Çünkü size değer veriyorum. Öncelikle beni tatmin etmeli bir video. Sonra zaten sizi de eminim ki tatmin edecek. Yani ben çünkü montajlıktan sonra şöyle bir videomu izleyince aa Yağmur falan bir daha izlemek istiyorum Bu videoyu gibi olursam güzel. Benim hayata karşı motivasyonum düşünce dediğim gibi biraz yanlış arkadaş seçimleri, ayrıyetten sonrasında ödemelerimizi yapamamak ve bunlar tek tek bu kötü şeyler geldikçe buradaysa benim motive buraya geliyor. Buradaysa buraya. Hayat, yaşam enerji buradaysa bura, bura, bura derken enkazın altında kaldım. Çıkaracak bir el olmadı. Annemin tabii ki manevi desteği var fakat çıkaracak bir el yoktu yani. Ben hep isterim hayatımda, ben de böyle bir şey istiyorum arkadaşlar. Bazen diyorum ya, bazen diyorum ki ben durayım, biri de benim için bir şeyler yapsın. Ben sadece oturayım, biri de evet Yağmur, onu öyle mi olsun? Ben senin için bunları yapacağım falan deyip şu omzuma şöyle yapsın istiyorum, bunu söylüyorum. Sonrasında böyle bir girdaba giriyoruz, iflas ediyorum, iflas bayrağını çekiyorum, şirket açıyoruz, biliyorsunuz ki biz vergi ödüyoruz çünkü. Şirketimi kapatmak zorunda kalıyorum çünkü iflas ediyorum arkadaşlar. Bizim ev sahibimiz de evi satıyor. Biz de evden çıkmak zorunda kalıyoruz çünkü kiralar da zaten artıyor. Kiramızı ödeyemeyecek duruma geliyoruz. Bir anda böyle bir sarmal oluyor biz. Hepsinin içinde kaldım bir anda hızlıca ya. Çok hızlı dönem oldu. Hızlı hızlı gelişti. Ve gerçekten derbeder bir dönem. Bak şu an ağlayacağım resmen. Bazen düşünüyorum ya. Bazen çok ağlayasım geliyor. Şu sıralar özellikle hani gülüyorum, okey tamam ama <laughs> ağlamayacağım. Şu sıralar hani gülüyorum tamam ama işte dediğim gibi çok aklıma geliyor eski hayat. Herkes düşer kalkar, herkes başına gelebilir tabii ki. Ama dediğim gibi böyle özlüyorum, geliyor aklıma. Arkadaşlar çok özlüyorum, ağladım ama gerçekten içimde tutuyorum. Bir haftadır özellikle zaten böyle arada ağlıyorum. Bugünüm için gerçekten çok şükrediyorum. Kesinlikle. Bu ağlamam hani asla bir isyan ağlaması değil fakat öyle içim dolu. Ondan sonra Ankara'dan taşınıyoruz. Bu süreçte tabii ki de para lazım. O yüzden kameramı, telefonumu ve bilgisayarımı satıyorum arkadaşlar. Yani hepsini sattım. Hepsi elimden gitti. Ve hatta telefonumu 5-6 ay kullanabilmiştim. Aynı şekilde kameramın da ikinci versiyonunu almıştım. Yani Shot G7X'i Mark 2'sini almıştım. Onu da satmak zorunda kaldım. Make-up'ım akacak. Ağlama Yağmur. Yani benim de batış hikayem, <laughs> en yüksekten en dibe vuruş hikayem tamamıyla özetiyle, dürüstlüğümle, gerçekten kılçıksız, dürüst, katıksız şekilde anlattım arkadaşlar. Bir diğer sorumuz yine cevapladığım halde çok fazla geliyor. Hangi bölümü okudun üniversitede? Üniversite okudun mu? Ben sınava girdim arkadaşlar, açıktan 2 yıllık radyo televizyon kazandım. Ona gittim fakat dediğim gibi bu balkondan düşme ameliyat sürecim oldu. Ben yatalaktım. O yüzden sınavlara giremedim, bir şey yapamadım. Şu anda inanın ki ne durumdayım bilmiyorum yani. Ben önce sağlığımın peşindeydim zaten vallahi. Hem ağlıyorum hem sushi yiyorum. Arkadaşlar gerçekten içimi döktüm size. Yani siz iyi ki varsınız. Gerçekten hani sizinle konuştuğumda ben var hissediyorum. Kendimi yaşıyor gibi hissediyorum. O yüzden iyi ki varsınız. Kendinize gerçekten çok değer verin. Çünkü Yağmur size çok değer veriyor.
Biraz mutlu olayım ayol. Yani şunu da söyleyeyim size arkadaşlar. Her şey güllük gülistanlık değil. Her gördüğünüz insan her şeyi müthiş kaldıramıyor. Herkesin kaldıramadığı boyutlar var. Hani bana diyorsunuz güçlüsün. Elbet güçlüyüm ki. Elbet ben de kendimi güçlü buluyorum gerçekten. Ama kaldıramadığımız kısımlar, çöküş yaşadığımızda ağladığımız, zırladığımız kısımlar var. Kendimizi odalara kapattığımız, kimseyi görmek istemediğim zamanlar var. Bunlar da hayatın, bunlar da büyümenin, bunlar da gelişmenin, bunlar da bu süreçleri atlatmanın bir parçası olarak düşünüyorum. Allah'ıma her gün dua ediyorum. Siz de benim için dua edin. Evet arkadaşlar, bugün sizinle gerçekten kapsamlı, gerçekten hayatımı şu an önünüze döktüm. Hani o YouTube'da olmadığım kısımlar, görmediğiniz kısımları anlattım size birazcık da. Hani bilmediğiniz yerlere anlattım. İlk defa duyduğunuz şeyler elbet vardır. Hatta çok vardır diye düşünüyorum bu videoda. Daha bana sorularınız varsa mutlaka yorumlara yazın. Bu yorumlara yazın. Instagram'dan yazabilirsiniz, TikTok'tan yazabilirsiniz, YouTube yorumlarına yazabilirsiniz dediğim gibi. Ben yeniden derleyip bir soru cevap daha yapacağımı düşünüyorum ileriki zamanlarda tabii ki. Hepinizi çok seviyorum. Hype puanı vermeyi unutmayın. Videoyu beğenip bana sonsuz desteğinizi göstermeyi, yorum bırakmayı, sonsuz sayıda yorum bırakabilirsiniz. Bırakmayı unutmayın. İlk ona sokalım bu videoyu. Artık hype'da girsin ya. Gerçekten beni mutlu edin. Çünkü sizler beni mutlu ediyorsunuz en çok bu hayatta. Bunu da bilin. <laughs>